Dalgalı Gündem kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar dün bir video çekmiştim ve sizlere okulların 13 Nisan'da kapanabilir haberini vermiştim arkadaşlar ve sizler de bu videonun altına bazı sorularda, bazı yorumlarda bulundunuz. Bu videoda arkadaşlar sizlerin sormuş olduğu sorulara cevap vereceğim. Hem de bu haberi tekrar etmiş olacağım arkadaşlar. Yani haberin detaylarını sizlerle daha iyi bir şekilde paylaşmış olacağım. Habere geçmeden önce sizler de eğer okullarımızla eğitimle ilgili kararlara son dakika haberlerine hızlı bir şekilde ulaşmak isterseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Yeni bir gelişme olduğunda hızlı bir şekilde öğrenmiş olursunuz arkadaşlar. Öncelikle dün bir haber sitesinin yapmış olduğu haberde arkadaşlar. Haberin hemen detayına bakalım arkadaşlar. Fahrettin Koca saniyeler önce 65 yaş üstü büyüklerimizin son bir ayda toplam vakalar içindeki oranı ve gençlerin vakalarda artışını açıkladı. Tabii ki bu haber dün olduğu için saniyeler önce denmişti. Hemen bakanımızın o tweetine bakalım arkadaşlar. 65 yaş üstü büyüklerimizin son bir ayda toplam vakalar içindeki oranı %14,39'dan %11,3'e düştü. Gençlerin aktif vakalar içindeki oranı ise artıyor. Gençlerimizi de koruyacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gençler arasında vakaların arttığını belirtmiş Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca. Buradaki mesajda o bakanımızın o tweetini söylüyordu arkadaşlar. Şüphesiz ki gençlerin vakaların artmasının en büyük sebebi okullar. Okulların açılmasıyla vaka sayıları durdurulamaz bir hal aldı. Bilim Kurulu kaynaklarından gelen habere göre okullar tekrardan kapanıyor. Okulların kapanma tarihini Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan 12 Nisan Pazartesi günü duyuracak. Ramazan'da tüm öğrencileri yüz yüze eğitimi bırakarak uzaktan eğitime geçecek. Arkadaşlar bu kısmı öncelikle bir inceleyelim. Neden 12 Nisan Pazartesi günü dedi arkadaşlar? Çünkü bildiğiniz gibi 15 günde bir kabine toplantısı olduğu için 29 Mart'ta kabine toplantısı olmuştu ve bir sonraki yani önümüzdeki kabine toplantısının 12 Nisan'da olması bekleniliyor. Hem bildiğiniz gibi 13 Nisan'da Ramazan başlayacağı için Ramazan'dan bir gün önce alınan kararları, alınan tedbirlerin açıklanmasını bekliyoruz arkadaşlar. Ve buradaki şu cümle önemli arkadaşlar. Tüm öğrenciler yüz yüze eğitim bırakarak, bu ne demek? Yani 8. sınıf ve 12. sınıf öğrencilerimiz de, hatta ilkokul öğrencilerimiz de okula gitmeyi bırakacak. Yani yüz yüze eğitim bırakacak ve uzaktan eğitime geçecek demek arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız yorumlarda 8. sınıf ve 12. sınıf öğrenciler için de, hatta ilkokul öğrencileri için de geçerli mi diye sordular. Evet arkadaşlar, haberin detayına göre böyle. Okullar 13 Nisan'da kapanıyor. Bilim Kurulu üyelerinin bu virüs farklı bir virüs ve sürekli olarak artıyor ve hızlı yayılıyor. Açıklamaları sonrası Milli Eğitim Bakanlığı ve Bilim Kurulu bir toplantı kararı aldı. Toplantıda okulların tekrardan kapanacağı öğrenildi. 12 Nisan Pazartesi akşamı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından yüz yüze eğitimin sonlandırılacağı ve uzaktan eğitime yıl sonuna kadar devam edileceği açıklanacak. Arkadaşlar haber sitesinin edindiği bilgilere göre, tabii ki onların edindiği bilgiler olabiliyor bazen arkadaşlar.
Buradaki önemli kısım Milli Eğitim Bakanlığı ve Bilim Kurulu bir toplantısı kararı aldı. Toplantıda okulların tekrardan kapanacağı öğrenildi. Böyle bir toplantı olmuş galiba arkadaşlar ve oradan böyle bir karar çıktığı söyleniyor bu haber sitesi tarafından. Tabii ki arkadaşlar bu haber gerçek mi diye sordunuz bana yorumlarda. Ben size bunun, yani bu resmi bir açıklama değil. Sadece hani bildiğiniz gibi sınavların erteleneceğini nasıl bazı sitelerden biz duymuştuk. Sınavlar ertelenecek, duyum geldi falan demişler ve sınavlar ertelenmişti arkadaşlar. Bu haberin de önemi bundan dolayı büyük arkadaşlar. Haber siteleri bildiğiniz gibi bazen böyle duyumlar alabiliyorlar arkadaşlar. Onun için bu haberin gerçekleşme ihtimalini ben fazla yüksek olduğunu düşünüyorum. Zaten bildiğiniz gibi son günlerdeki vaka artışını hepimiz farkındayız arkadaşlar. En son 45 bine geldi vaka sayısı. Bugünkü vaka sayısı kaç olacak onu da tabii yakından inceleyeceğiz. Vaka sayıları maalesef çok yüksek seviyede olduğu için okulların kapanma, tüm sınıflar için kapanma ihtimali de gündeme gelecektir arkadaşlar. Zaten kırmızı renkli illerimizde bildiğiniz gibi sadece 8. ve 12. sınıflarımız okula gidiyor. Tabii ki bu kısıtlıydı. 12 ilimizde falan da arkadaşlar yaklaşık olarak. Ama bu habere göre bu kısıtlama tüm iller için geçerli olabilecek. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk artan vakalarla ilgili Bilim Kurulu ile yaptığı görüşmelerde öğrencileri korumak için yüz yüze eğitimi kaldıralım teklifini Bilim Kurulu ne tavsiye ederse odur diyerek kabul ettiği öğrenildi. Dediğim gibi arkadaşlar bu cümleleri şu an biz sizlere net bir şekilde kesin doğrudur demiyoruz. Sadece bunlar duyumlar bu yönde. Zaten resmi bir açıklama yapıldığında Dalgalı Gündem kanalı olarak bu haberi sizlerle hızlı bir şekilde paylaşacağız arkadaşlar. Sınavları yapamayacak hale gelebiliriz. Burada ne demek istiyor bakalım hemen. Okulların kapanmasının en büyük etkeni de yapılacak sınavlar. Özellikle üniversiteye giriş ve lise giriş sınavlarının artan vakaları sınav tarihlerine kadar düşüremezsek sınavların bile çok zor yapılacağı ve virüsün tüm Türkiye'ye yayılacağı düşünülüyor. Bu sebeple okulların kapanması üniversite sınavları ve lise sınavları yapılabilmesi için alınacak. Arkadaşlar bu kısımda anlatılmak istenen, bildiğiniz gibi üniversiteye giriş ve liseye giriş sınavları var arkadaşlar. Bu sınavların yapılması gerekiyor her sene. Çünkü liseye geçecek öğrenciler için hangi kriterlere göre geçecek veya üniversiteye başlayacak öğrenciler hangi kriterlere göre başlayacak, bunların belirlenmesi lazım. Eğer bizler sınavların yapılmasını istiyorsak diyor haberde arkadaşlar, okullarımızın kapanması lazım ki vaka sayılarını düşürelim ve vaka sayıları düşük bir seviyedeyken bizler öğrencilerimizi sınavlara çağıralım. Eğer vaka sayıları fazla olarak devam ederse sınav tarihlerine kadar sınavların yapılamama ihtimali gündeme geleceği için arkadaşlar ve bizler de mecburen bildiğiniz gibi liseye geçiş ve üniversiteye geçiş için sınavların yapılması gerekli arkadaşlar. Çünkü hangi kriterlere göre liseye ya da üniversiteye geçileceğini bizler sınavlarla belirliyoruz eğitim sistemimiz adına.
Onun için sınavların yapılabilmesi adına arkadaşlar böyle bir kapanmanın olabileceği konuşuluyor arkadaşlar haberin detayına göre. Okulların tekrar kapatılması sonrası 8. sınıf ve 12. sınıflarda başta olmak üzere tüm sınavlar uzaktan yapılacak. İlk dönem olduğu gibi sınavların uzaktan da yapılabiliyor olması okulların kapatılmasını kolaylaştıracak. Arkadaşlar buradaki anlam açıkçası ben de iki durum belirdi kafamda. Ya okuldaki sınavlarımız uzaktan yapılabilir ya da ilk dönem notlarıyla geçebilirsiniz anlamı çıkarttım ben buradan. Tabii ki bu haber resmileşirse Milli Eğitim Bakanlığımız bu haberi detayının tam ne olduğunu bizlerle de paylaşacaktır arkadaşlar. En son kısım önemli arkadaşlar. Okulların kapatılması şu an için valilik kararlarıyla gerçekleşebiliyor. Bildiğiniz gibi kabine toplantısı kararları sonrasında il bazında kararlar valilere bırakılmıştı ve o ilin valisi gerekli göreceği, tabii ki Hıfzı Sıhha Kurulu'yla beraber gerekli göreceği tedbiri alabiliyordu arkadaşlar kendi il adına. Tabii bunun içinde okulların kapatılması da vardı arkadaşlar. Uzaktan eğitime geçilmesi de vardı. İstanbul Valiliği, Ankara Valiliği ve İzmir Valiliği henüz böyle bir adım atmadı. Bildiğiniz gibi Ankara Valiliği böyle bir adım attı arkadaşlar. Şu an Ankara'da uzaktan eğitime geçildi. Tabii ki 8. sınıf ve 12. sınıf öğrencilerimiz dışında. Böyle bir adım atmadı ancak Milli Eğitim Bakanlığı ve Bilim Kurulu okulları direkt kapatma kararını çok yakında duyurarak tüm öğrencileri ve aileleri koruyacak. Arkadaşlar dediğim gibi lütfen ben sizin moralinizi bozmak ya da umut vermek adına bu haberleri yapmak istemiyorum. Benim tek amacım sizleri olabildiğince en doğru bilgilerle bilgilendirmek arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ilk dönemde yaklaşık bir ay okullarımız açık kalmıştı ve daha sonrasında tüm sınıf kademeleri için uzaktan eğitime geçilmişti arkadaşlar. Bu dönemde aynı ihtimalin olmasının artan vaka sayılarından dolayı yüksek bir ihtimal olduğunu bizler düşünüyoruz arkadaşlar. Çünkü vaka sayıları maalesef azalmıyor. Aşılar uygulansa da vaka sayılarındaki artış çok fazla olduğu için bizleri çok büyük tedbir almaya yetiyor açıkçası. Onun için önümüzdeki günlerde tüm illerde tüm sınıf kademeleri için okulların kapanma kararının alınabileceğini açıkçası ben de Dalgalı Gündem kanalı olarak ben de düşünüyorum arkadaşlar. Bu şu demek değil ama kesin olarak kapanacak, kesin olarak uzaktan eğitime geçecek demek istemiyorum. Sadece bu ihtimalin çok fazla olduğunu söylüyorum arkadaşlar. Zaten bu haber resmileştiğinde Dalgalı Gündem kanalı olarak sizlere hızlı bir şekilde bu haberi aktarmış olacağız arkadaşlar. Evet, beni dinlediğiniz için, kanalıma özen gösterdiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederim arkadaşlar. Şunu size rahat bir şekilde söyleyebilirim ki eğitimle alakalı, okullarımızla alakalı en yeni haberi, en doğru habere Dalgalı Gündem kanalıyla ulaşacaksınız arkadaşlar. Eğer sizler de bu tarz haberlere ulaşmak ve doğru haberlere ulaşmak isterseniz tek tavsiyem kanalımıza abone olup sadece bildirimleri açın arkadaşlar. Ve bundan sonra gelecek haberleri Dalgalı Gündem kanalından dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, videomu burada sonlandırıyorum. Eğer sormak istediğiniz bir soru ya da belirtmek istediğiniz bir durum olursa yorumlarda bana belirtebilirsiniz arkadaşlar. Yeni çekeceğim videolarda sizin yorumlarınıza ve sorularınıza göre yeni konular, yeni içerikleri belirleyeceğim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki daha güzel videolarda görüşmek üzere.